Hepinize merhaba dostlar. Bugün Wild Rift'te Garen'in en güçlü build'ini oynayacağız. Üstlerine doğru gidiyorum. Bunlar ne yapmışlar abi takıma? Bu arada ligim Demir 1. Sizinle beraber lig kasacağız bu sezon. Demir'den Elmas'a doğru bir seri yapmayı düşünüyorum. Yasuo kardeşimiz de topa geldi. Ne yapacaksa topta. Başlayalım. Galiba burası üst taraf değil, bilmiyorum ama Yasuo bana geri çekil diyor. Sen geri çekil Yasuo kardeşim benim. Adama bir seviyede agresif yapıyorsun, öyle kuleden hasar da yiyorsun. Hemen şunu vuralım. Şarjım az. Şu anda şarjda oynuyorum. Biraz oyunda kasma donma olabilir. Onun için kusura bakmayın. Kanka biz burada farm keserken sen de like atıp abone olur musun ya? Ya kanal analizlerinden bakıyorum. İzleyenlerin çoğu abone olmuyormuş. Abone olursan sen de ailemize katılırsın. Yasuo beni pink diyor da Yasuo kardeşim bak ben gitmem, sen git. Garen almışım. Topta Yasuo'ya oynuyorsun ya. Git mi de midde Yasuo oyna. Bu arada ben arkadaşlar, bu arada benim suçum yok. Ben pink dedim. Baron koridoruna gideceğim diye. Kendisi geldi. Hatta ben ondan önce söyle yazdım bir de chat. Ondan önce yazdım. Bu adam bize bayağı bir hasar attı Vayne. Vayne'i erken oyunda dövemeyiz. Biraz maçı uzatmamız lazım. Hani durun ben de size o sırada itemleri göstereyim. Mesela burada itemlerde karabalta yoğumu falan öneriyor ya. Şimdi ben size öyle bir build yaptıracağım ki böyle direkt tek atacaksınız. Fark etmez abi. Nasus olsun, Vayne olsun, tank olsun olmasın. Hepsini eriteceksiniz. Sadece biraz Vayne'i geride karşılıyoruz. Parma last atacağım. Son vuruş vuracağım. Ha, kaçırdım. Parma son vuruş vurmak için de şu hani en sonda bir küçük bir çizgi var ya. Bunu bekletiyorsunuz. Mesela şu anda bekletiyorum. Ama bu lane çok gidecek üstüme. Biraz kırpalım ya bu lane'i. Ne yapıyorsun kanka? Vayne böyle içime giremezsin. Diyecektim, adam çok kötü dövdü. Farmlar dövdü hatta, adam değil. Farmı da alayım. Tamam. Gelelim şuradan caneriğimizi yiyelim. Vur şu kankam şuna. Aynen. Oyunda biraz takılma var. 24 FPS yazıyor zaten. Size yazıyor mu yazmıyor mu bilmiyorum. Bu arada 3. skill'imi fullleyeceğim. Şu skill'imi gösterdim skill'i. Ben şunu da kıralım. Arkadaşlar FPS'imi 30 FPS'e düşürmek istiyorum şu anda. Kapattım bunu. 30 FPS. Sabit 30 FPS olsun. Oyun şu anda takıldı. Tamam, geri geldi. Kankalar kanalımızı yeni görürseniz veya karşınıza çıktıysa bir like'ınızı alırım. Aboneliğinizi de alırım kankam. Kanalımızı daha yeni oluşturdum. Video atmıyordum kaç haftadır. Şimdi atayım mı dedim.
Bu arada oyunun sesini aktaramıyorum. Nedenini bilmiyorum. Bilgisayardan jack girişiyle falan bir şeyler denedim ama bu arada sesim çok şey geliyor. Nasıl söylesem. Boğuk geliyor. Ben de dedim oyuna ses eklemeyeyim dedim. Şarkı eklerim dedim arkadan dedim. 2000 gold'umuz birikmiş. Base atalım. İlk base'de ne alacağız biliyor musunuz? Karabalta değil. Üçlü kuvvet alacağız. Bakın şunu alıyorsunuz. Bir de bunun saldırı hızı verenini alıyorsunuz. Tamam mı? Koşarak gidiyorsunuz. Garen'in bu hile gibi bir build'i yani. Çok güçleniyor Garen. Mikrofonda karşımdaki rakip safe oynuyor. Hem de V matchup'ını göstermiş oluyorum size. Biraz geride karşıladık adamı. Ne oldu? Adam farm almaya geldikçe biz geri çıktık. Vayne karşımızdan gitmiş galiba. Master Yİ bana dalsa keserim bu arada. Master Yİ şöyle bekleyeyim. Gel kanka. Şöyle gel. Mıstık 43 kardeşimiz. Kaçıyor da. Aa, Vayne geldi. Ben daha vurma diye W'mu bastım. Bunlar ikisi arkadaş galiba. Bir anda üstüme daldıklarına göre aynı anda. Abi son vuruş yapayım. Ya bu Vayne'i dalacağım da Master Yi falan var ya abi. Oy helal olsun lan Vayne. Şansa mı yaptın, isteyerek mi yaptın? Harbi helal olsun, iyi vurdu duvara. Ben düz vuruş daha atayım diyeceğim de çalım koru kalkmadı. Yasuo geldi karşıma niyeyse yine. Karşıma demişim yanıma. Garen'in pasifinden çok can geri yenileniyor bu arada. Bilmiyorsanız onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada bu Vayne'i kesebilir miyiz? Red buff almış Vayne. Aynen. Kesemiyoruz abi. Vayne çok güçlü yani. Çok vuruyor. Yapabilecek hiçbir şeyim yok aslında. Varus üst tarafa gelmiş. Ama ben o adamla matchup'ı göstermek istiyordum kanka ya. Senin aslında üste gelmen kötü oldu. Neyse biz de ortaya gidelim. Ortalayın boş kalmasın diyecektim. Varus kankam ne yapıyor? Neyse ben topa doğru şöyle geliyor işaret atayım topa. Topa geliyorum kanka ya. Bizi yeni izleyenler varsa kanala abone olabilir kankalar. İnşallah bir totem koyayım. Vayne kankam gene geldi. Vayne hiç boş durmuyor. Sürekli bakın gördüğünüz gibi golem alıyor, red alıyor ama ben levelde öndeyim. Çünkü bu da farm XP çok önemli öyle. Arkadaşımız Mobile Legends gibi böyle sürekli orman kesmek gibi sanıyor ama öyle değil aslında. Artık hasar da yememeye başladım. Tanklaşıyorum da biraz. Aslında hiç de tank itemim yok üstümde. Öldü bu arada. Bakın abi üçlü kuvvetin işte hasarı bu. Öldü bak saldım.
Üçlü kuvvet yani Garen de çok güçlü oluyor. Deneyebilirsiniz. Karabalta da güçlü ama şöyle söyleyeyim. Karabaltayı karşınızda çok tank varsa alın. Karşı rakibin zırhını kırmak için. Üçlü kuvveti böyle işte Master Yi'dir, Vayne'dir. Bakayım karşı takıma. Kai'Sa'dır, Shyvana'dır. Alın kankalar, çok iş yapar. Bayağı da güçlü. Gördüğünüz gibi tek attım zaten az önce. Kai'Sa W skill'ini bastı bize doğru. Evet kankalar, üçlü kuvvet aldınız ya. Orada biraz bir aksilik yaşandı biliyorum, ben de farkındayım. Üçlü kuvvetten sonra ne alıyorsunuz biliyor musunuz? Buradan fiziksele geliyorsunuz. Buna basıyorsunuz statik hançere. Bunun kritiğine basıp şuna basıp ebedi alıyorsunuz buradan. Direkt ebedi kılıç. Bakın üçlü kuvvet ebedi kılıç. Tek atıyorsunuz böyle, diyeceksiniz ki bu hasar ne? Bu hasar kimden çıktı falan filan, böyle çok şaşıracaksınız. Master Yi'ye çıkalım üst tarafa. Minik 43 kardeşimiz. Minik mi? Mıstıkmış. Mıstık kardeşimiz de kuleyi açıyor. Bizim takım da kapatıyor onu. Şöyle Master Yi'ye işaretleyeyim oku. Çalayım mı kili? Çaldım aynen. Nasıl o bize <laughs> chat yapıyor şu anda. Niye çaldın lan kilimi diyor. Gidelim karşı red'i de alalım. Bunda ufak bir takılmalar var. Onları da halledeceğiz inşallah beraber. Dost gel kardeşim, üst kuleyi açalım seninle beraber. Vur kankam. Dediğim gibi ligim şu anda demir 1. Sizinle beraber bu sezon elmasa kasmayı istiyorum ama sezonu... Aha dive atıyor kankam. Sana bakar mısınız kankalar? Bu hasar normal mi şimdi? Üçlü kuvvet alıyorsunuz. Bir de yanına işte şu ebedinin alt itemleri. Hatta ebedi alsanız daha da çok vurursunuz. Ebedi'yi de alıp göstereceğim. Bakın. Q, R bak. Q, R bakın sadece. Lan ne yaptık? Çık çık. Kötü oynadım ya. Kokusu şeye attım. Nasus'a mı attım? Kime attım artık ben de bilmiyorum ama. Kokusumu da attım orada. Ben base'e dönelim. Çok kötü oynadım ya. Neyse dönelim hadi. Ebedi'mizi alalım. Ebedi kılıcı alıyorum. Şimdi ne mi alıyoruz kankalar? Ölümün dansı direkt. Ben eşyasını alalım. Koşalım biz de hızlıca. Garen oynayabilirsiniz ya. Yine oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız varsa Garen hem basit hem de tek atan bir şampiyon. Adamlar burada bu arada, haritadan gördüm. Gel Jhin kankam dal. Dal.
Ya ama vur kankam, korkma ya. Orada ben neye öldüm orada? Durun bakalım bir. Nasus'la KAİSA iyi vurmuş. Aslında Vayne de vurmuş. Kankalar biraz ben de kötü oynadım orada biliyorum. Uzun zamandır girmiyordum. Biraz elim soğuk. Yani ölümün dansından sonra direkt gelip buradan şey alacağız bunlara karşı. Çivili zırh. Çivili zırh alacağız. Çivili zırh seri vuran karakterler için iyi oluyor biraz. Bir de can çalmaları da var. Vayne falan can çalıyor. Nasus can çalıyor. Bunlar için iyi oluyor. Buradan bir çizmeyi mi alsak? Çizmeyi alalım. Bir kılıç aldık. İşte ölümün dansı gidiyoruz. Takımımız da iyi geldi ama. 32'ye 14 yeniyoruz zaten. Fazla ben etkimi gösteremedim oyunda. Ben size bu oyunu tanıtıyorum. İşe yardıma gidiyorum. İş kanka geliyorum. Ultiyle yakınlaşacağım. Diyecektim, iş aldık yine. Sıkıntı yok, alsın. Dur kankam. Botu bastım. Göz skill'ine de bastım. Yakalayacağım. Hasara baksana kardeşim, adam nasıl eriyor. Ignite attım, öldü. Bu ne? Nasus mu bu? Ölmedi bu arada. Aha öldü, tamam. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Öldüm. Kaçamadım abi. Nasus iyi vuruyor bu arada. Ben Nasus'u geri kasmamış falan gibi düşünüyorum da. Bakayım bir hasarıma. Kankalar ben Nasus'u kasmamış gibi düşünüyorum da. Nasus iyi vuruyor bu arada. Durun hemen önerilenlere gireyim. Ölümün dansını bir alayım. Hemen koşalım bir de. Aha redimiz çıkmış. Gideyim hemen red'i alayım. Evet kankalar, red'i aldım. Aldığımız yerden devam edelim arkadaşlara da. R'ye basayım ya, gel kaçma buraya. Tamam kestim. Buraya dalalım. Bu arada aldık burayı da. Ya abi benim karakter çok vuruyor da. Bu ultiyle. Bizim takım da çok kasmış zaten. 41 17 yeniyoruz şu anda adamları. Ve bu arada burada da maç bitti büyük ihtimalle. Bakın Master'a kule altı girip tek atacağım bak, sadece izleyin. Ya dur, Master'a yakalayamam şimdi Master Yİ'yi.
Bakın dive attım. Öldüm ya. Bizim arkadaş aradı. Evet kankalar, bu videomdan da bu kadardı. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip edip like atıp kanala abone olabilirsiniz. Daha fazla video için like atın kankalar. Görüşürüz. Süper bir maç.